İkinci sınıf matematik dersi paralarımızla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Aşağıdaki paraların hangisiyle daha çok alışveriş yapılır diyor. 50 kuruş, 25 kuruş ve 1 lira var. Tabi burada sayılara bakmayalım. 50, 25 ve 1 yanındaki ölçüye bakmam gerekiyor. Biri kuruş, biri lira. 1 liranın 100 kuruş olduğunu unutmayalım sevgili öğrenciler. Biri 100, biri 50, biri 25. Hangisi fazla? 100 kuruş. Dolayısıyla 100 kuruş ile daha fazla, daha çok alışveriş yapılır. Bir sinema bileti 6 liradır. 50 lira verip 6 bilet alan Buket kaç lira geri alır? Şimdi sinema bileti 6 lira ise 6 tane bilet aldıysam 6 tane 6 ne eder? Hatta bunun bir tekerlemesi de var değil mi? 6 kere 6 36 işte. Dedemin tekeri yolda kaldı sakalı filan. 6 kere 6 36 lira sinema biletlerin toplam fiyatı. Biz 50 lira veriyoruz. Biz sinema biletinden daha fazla bir para verirsek adamın bize para üstü vermesi gerekiyor. Para üstünü de çıkartarak bulabilirim. 0'dan 6 çıkmaz. 10'lu kaldım. 4 kaldı. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. Doğru cevabım 14 ile A seçeneğidir. Deniz 3 tane 5 lira, Derya 2 tane 10 lira, Dilek 1 tane 50 lira vererek annelerine hediye alıyorlar. En çok parayı hangisi vermiştir diyor. Şimdi seçenekleri biraz daha büyütmeye çalışalım. 3 tane 5 lira. Bunu zihinden yapabilirsin. 3 tane 5 sayarsan 15 lira olur. Deniz 15 liralık hediye alıyor. Derya 2 tane 10 lira. Derya ise 2 tane 10, 2 ile 10'u çarparsam o da 20 liralık bir alışveriş yapıyor. Dilek'te bir tane 50 lira, bir tane 50 lira da 50 lira eder. Yani birisi 20 lira, birisi 15 lira, birisi 50 lira verir. En çok parayı 50 lira ile Dilek vermiştir. Yanıt C seçeneği. 10 tane kalemi 2 lira 50 kuruşa aldığımıza göre kalemlerin tanesi kaç kuruştur diyor. Şimdi 1 lira 100 kuruş, 2 lira için bir 100 kuruş daha ekledim. Bir de 50 kuruş daha var. Bunların toplamına baktığımız zaman 0, 5 ve 2. 250 kuruş alır. Biz 10 tane kalemi 250 kuruşa alıyorsak 250'yi 10'a bölerek kalemlerin tanesini kaça aldığımızı bulabiliriz. Bir sayı 10'a bölmek istiyorsan sağ tarafından bir tane sıfırı silmen yeterli. 25 kuruş yanıtımız B seçeneğidir. Her gün 2 lira harcayan bir öğrenci 5 haftada kaç lira harcar? Öncelikle 5 haftayı biz güne çevirmemiz lazım. Bir haftanın 7 gün olduğunu biliyorsun. 5 haftayı bulmak için 7 ile 5'i çarparım. 7 kere 5 35 gün eder. 35 günün her günü 2 lira harcıyorsa 35 ile 2'yi çarparak 5 haftada kaç lira para harcadığımızı bulabiliriz. 2 kere 5 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7.
70 lira yanıtım C seçeneğidir. 5 tane 10 kuruş ile 2 tane 25 kuruş toplam kaç kuruş eder diyor bize. Şimdi 5 tane 10 kuruşu 10 ile 5'i çarparak bulabilirim. 5 tane onluktan, 5 tane desteden aklına gelsin. 5'i yazdıktan sonra sağ tarafına 1 0 koyman yeterli. Yani 5 tane 10 kuruş 50 kuruş eder. 2 tane 25 kuruş. 25 kuruşlardan 2 tanesi. Hemen 25 ile 2'yi çarpıyorum. 2 kere 5 10'un sıfırı. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5 eder. 5 tane 10 kuruş 50 kuruş eder. 2 tane 25 kuruş da 50 kuruş eder. Bunların toplamı kaç kuruş eder? 50 ile 50'nin toplamı tabii ki 100 kuruştur. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz 4 tane 25 kuruş kaç tane 10 kuruş eder? Ekranda görüyorsunuz 4 tane 25 kuruş 100 kuruş eder. Bunu hesap yapalım hemen. 25 ile 4'ü çarparak öncelikle 4 tane 25 kuruşun kaç kuruş ettiğini bulacağım. 4 kere 5 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 100 kuruş eder. 100 kuruşun içinde kaç tane 10 kuruş vardır? Bakalım. Birinci kuruşumuz, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi 50 kuruş oldu. 60 kuruş, 70 kuruş, 80 kuruş, 90 kuruş ve 10 kuruş, 100 kuruş. Yani 10 tane 100 kuruş vardır değil mi? Bunu işlem olarak yapmak istiyorsan 100'ü 10'a bölmen gerekiyor. Bir sayı 10'a bölmek demek sonundaki sıfırı silmen demek. Yanıtım C seçeneğidir. Tanesi 15 kuruştan 3 tane sakız, tanesi 25 kuruştan 2 tane şeker aldım. 1 lira paramdan kaç kuruş arttı diyor bana. Tanesi 15 kuruştan 3 tane sakız, 15 ile 3'ü çarpman gerekiyor. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4 eder. Sakızlar 45 kuruş. Tanesi 25 kuruştan 2 tane de şeker aldım. 25 kuruşla hemen 2'yi çarparak şekerlerin fiyatını buluyorum. 2 kere 5 10'un 0 elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Yani 3 tane sakız 45 kuruş etti. 2 tane şeker 50 kuruş etti. Bu ikisinin toplamı 5 0 daha 5 eder. 5 4 daha 9 eder. İkisinin toplamı 95 kuruş. 1 liramdan kaç lira artı diyor. Şimdi 1 liraya dikkat edelim. Bu TL, burası kuruş. Bir kere 1 liranın 100 kuruşa eşit olduğunu bilmen gerekiyor. Satıcıya 100 kuruş para verdin. Yani 1 lira. 95 kuruş aldıkların tuttu. 100'den 95'i de çıkartırsan geriye 5 kuruşun artması gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir alışveriş tablomuz var. Buna göre 3 tane soruyu yanıtlamamızı istiyor bizden. Baktığımız zaman sulu boya 3 lira, hesap makinesi 10 lira, topun 7 lira, makasın 2 lira ve oyuncağın 4 lira olduğunu görüyoruz. 5 lirası olan Ömer yukarıdakilerden hangisini alamaz diyor. Baktığım zaman top ve hesap makinesi.
Şimdi sevgili öğrencilerimiz, bizim 5 lira paramız var. Acaba hangisini alamayız diyor. Topa bakar mısın? Top burada 7 lira olduğunu görüyorum. Hesap makinesine baktığımda da 10 lira olduğunu görüyorum. Buna paramız yetmez. Doğru cevabım A seçeneği. Sulu boyayı alabilirsin. İkisini bir olarak düşünme. Yani sulu boya 3 lira alabilirim. Makas 2 lira alabilirim. Bebek 4 lira alabilirim. Ama topu alamam. Çünkü 5 liram var, top 7 lira. Hesap makinesini alamam. 5 liram var çünkü hesap makinesi 10 lira. Yanıtımız A seçeneğidir. Vitrinde bulunan bütün nesneleri alan Ebru satıcıya 50 lira verdi. Geriye kaç lira alması gerekiyor diyor. Şimdi orada bir hesap makinesini almış bir kere sevgili öğrenciler 10 lira. 7 lira topu almış. 3 liraya sulu boyayı almış. 2 liraya makası almış. 4 liraya bebeği almış. 2, 4, 5 parça eşya alıyor. 10, 7 daha 17. 3 de burada 20. 2 de burada 22. 4 de burada 26 lira. 26 liralık bir borcu var. Ebru satıcıya borcundan daha büyük, daha fazla bir para verir. 50 lira. O zaman para üstü alması gerekiyor değil mi? Çünkü onun aldıkları 26 lira. 26 liralık borcunu alsın, geri kalan da bize para üstü olarak versin. 0'dan 6 çıkmaz. 10'luk aldım 4 kaldı. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Geriye 24 lira para üstü alması gerekiyor. Bir diğer sorumuz Ayşe hesap makinesi, bebek ve makas. Ali sulu boya, top ve hesap makinesi aldı. Ali'nin Ayşe'den kaç lira fazla para ödemesi gerekir? Şimdi öncelikle Ayşe'nin aldıklarına bakalım. Ayşe 10 liraya bir hesap makinesi alıyor. 4 liraya bir bebek alıyor ve 2 liraya da bir makas alıyor. Bunların toplamı 14 daha 14, 2 de burada 16 lira eder. Şimdi Ali'nin aldıklarına bakalım. Ali 3 liraya bir sulu boya alıyor. 7 liraya bir top alıyor ve 10 liraya da bir hesap makinesi alıyor. Bunların toplamı 7, 3 daha 10 eder. Altta da 10 var. Etti sana 20 lira. Ali Ayşe'den kaç lira daha fazla para ödemesi gerekir diyor. 20 lira 16 liradan ne kadar fazla? Bu durumda 20'den 16'yı çıkartır. 4 lira daha fazla ödeme yapması gerektiğini bulabilirim. Yanıtım C seçeneğidir. Bir kazak 30 liradır. 3 kazak aldığımda kaç tane 10 lira ödemem gerekiyor? Bir kazak 30 lira ise ve sen 3 tane kazak alıyorsan 30'da 3 çarparak 3 tane kazağın fiyatını bulursun. 3 kere 0 0, 3 kere 3 9. 90 lira. Sen 90 lirayı onar onar ödemek istiyorsun. O zaman 90'ın içerisinde kaç tane 10 var onu bulman gerekiyor. 9 onluk acaba sana bir şey hatırlatıyorum. Artı bir sayı 10'a bölerken sağ tarafından bir tane sıfırı silmen yeterli. Ne oldu? Cevap 9. Yanıtım A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz. Yanda 1 lira var. Seçeneklerdeki paralardan hangilerinin toplamı yandaki paraya eşittir? Mesela A seçeneğinde 5 kuruşla 5 kuruşun toplamı 10 kuruş eder. Dikkat et. Bir kere burada 1 liranın 100 kuruşa eşit olduğunu da unutma zaten. 50 ile 25'in toplamı 75 kuruş eder sevgili öğrencim. 50 kuruşla 50'yi toplarsak 2 tane 50, o da 100 kuruş olur. Benden 100 kuruşa eşit olan istiyor. Yanıtım C seçeneği. 1 lirası olan bir öğrenci tanesi 10 kuruş olan etiketlerden kaç tane alabilir? Bir kere 1 TL'nin 100 kuruşa eşit olduğunu bilmem gerekiyor. 100 kuruşun içerisinde acaba kaç tane 10 kuruş vardır? Sayıyı 10'a bölüyorsun. Ezberledik artık bunu. Sağından bir tane sıfır atman yeterli. 10 cevabım A seçeneği. Tanesi 35 kuruş olan pastadan bir tane alan Esra satıcıya 50 kuruş verdi. Kaç kuruş geri alması gerekiyor? Yani biz 50 kuruş veriyoruz ve pastanın tanesi de 35 kuruşmuş. Ben daha fazla bir para verirsem bana para üstü vermesi gerekiyor. 50'den 35'i çıkartarak kaç kuruş geri alması gerektiğini bulabilirim. 0'dan 5 çıkmaz. 10'luk aldım. 4 kaldı. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. 15 kuruş yanıtım B seçeneğidir.